Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Oyun kulübünden herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün size e, Mount and Blade Warband oynuyoruz. E, Mount and Blade Warband'ın ve e, kanalın ilk bölümü olmak üzere hoş geldiniz arkadaşlar. Ben on dört günlük oynamıştım. Hani böyle izleneyim dedim. Hani oyunda hata falan varsa e, hat, bir şey yaşamayalım diye, hani sonra videoyu silmeyeyim falan yapayım diye. Ee, merhaba yabancı, Mount and Blade Warband'a hoş geldin. Oyuna başlamadan önce bir karakter yaratman gerekiyor. Karakterini yaratırken yapacağın tercihleri karakterin başlangıç seviyelerini belirleyecek gibi oyunda karşılaşacağın güçlerini de etkiler diyor. Erkek diyelim. Yıllar önce uzak bir diyarda doğmuştum. Baban fakirleşmiş bir asilli gezgin bir tüccar, kıdemli bir savaşçı, bir avcıydı, bir bozkurt göçebesiydi, bir hırsızdı. Ee, fakir düşmüş bir asilli diyelim. Dünyayı öğrenmeye, öğrenmeye neredeyse konuşup yürüyebildiğin gibi başladığın hayata başlarında bir bozkurt, bir asilin sarayında diyelim falan. Ee, buraya bakın. Daha sonra gençlik döneminde her zaman olduğu gibi hayatta işte o dönem sen bir şövalye, tabii ki de bunu şey biliyorum ben, bir şövalye silahtarım diyeceğim. Ama sonra her şey değişti ve kendi başına maceracılık yapmaya karar verdin. Seni bu karar iten yolculuk tutkusu tabii ki de. Ee, evet. Sancak verdi böyle. Türk bayraklarından, Türk modunu yüklediğimden dolayı Türk bayrakları var. Ben şunu alayım. Ya hepsi Türk bayrağı. Aynı. Ama bakalım Yusuf yazalım. Şöyle demir vücudu iki vereyim. Esir değil de şimdi e, buna vereyim. İkna. E, güçlü fırlatmaya vereyim. Germeye vereyim. Güçe vereyim. Zekaya vereyim. İknaya vereceğim. Ve kalkana vereceğim. Sonra şuna vereceğim. Sonra da okçuluğa vereceğim. Tamam diyelim. Ee, tamam. Şöyle bir şey olsun. Bak güzelmiş. Şöyle siyah olsun. Yaş da çok genç olsun. Şöyle tam siyah olsun. Ee, Klardia adındaki diyar hakkında hikayeyi anlatıp dururlar. Krallıklar arasında savaşlar yüzünden paramparça bölünmüş fırsatçılar, şövalyeleri, maceracıları, maceracıları ve haydutları kendisine çekip onları büyük tehlikelerle birlikte büyük fırsatlarda sunan bu ülkede Belki sen de geçmişini ardında bırakıp yepyeni bir hayata başlayabilirsin. Bu yeni ülkede özgür olacağını ve seçtiğin yol her ne olursa olsun büyük maceraların seni bekler olacağını hissediyorsun. Bir gün Claudia ve krallıkları ile ilgili anlatıla, anlatıla gelen olağanüstü hikayelerin etkisinde kalarak e, bir kervana katılacağız ya da bir gemiye bineceğiz Nord Krallığı'na ya da ben acaba nerede başlasam? Svadya'da mı veya Girde mi, Kerkit'te mi veya Girde mi? Ben Saraylı Sultanlığı'nda başlayayım. Bakalım Şerşen'in ha, bir herhalde bir evet bir bir kişi geliyor diye. Bir kişi geliyordu bizi öldürmeye. Evet, tabii ki de. Şöyle bir headshot çeksek. Şöyle. Hayırdır, bizde ne var? Yani ben şuna bir kılıcım. Şöyle sonradan kesersem çok güzel olur. Ve acayip lag var gibi geliyor. Ve bir şarj tüccarı geliyordu. Tüccar, evet. Ne gidiyor? Şimdi teklifini anlatmama izin verdi. Gücü ver bilmem ne bilmem ne. Kardeşi kaçırılmış. Bize de o görev var. Şu an onunla uğraşmayacağım ben. Hmm. Şimdi bize yüz yirmi dinar verdi. Şimdi bakalım şarj şehrinde e, arena var mı? Etrafta arenaya girelim. Varsa turnuvayı şöyle şöyle. Şöyle bakalım. Şöyle gidelim. İyileşin. Akıllı şuradan gidelim. Ne diyor lan bu? Olacak mı? Yakın zaman niyetine olacak? Tamam. Tamam. Şu anda bir turnuva yokmuş. Şimdi ben gideyim şu Sadi köyüne. Asker toplayalım. sekiz tane. sekiz kişiyiz şu anda. Şu Havaha'ya da gideyim. dokuz kişi. Şu anlık dokuz kişi iyi. Ben talim alanına gideyim hemen. Bunları ee, güzelce bir eğiteyim. Eğittikten sonra e, eğittikten eğit niye eğitiyorsun? Çünkü eğitince hani ya, yaya alıyorlar sonra acemiden yaya alıyorlar.
Sonra bozkurlar beni yakalıyorlar. Bir güzel şöyle bir güzel dövüyorlar beni. Sonra esir alıyorlar da bunlar. Lan oğlum askerlerimi yenelim ya. Şöyle iki kişiyle devam edelim o zaman. Normal savaşta böyle yapamaz, yapmazlar daha doğrusu. Bir de şimdi bana kalkan veriyorsun sen ya. Şöyle sana ben geçireyim. Şöyle sana da geçireyim. Şöyle sana da geçireyim. Şöyle sana da geçireyim. İki kişi kolay geldi ya. Hmm, şöyle dövüş talimi üç kişi yapalım. Oh iyi. Kalkan vermesi iyi oldu bana. Şöyle sana bir geçirsem. Sen çok kaşınıyorsun. Sen de kaşınıyorsun. Sen de kaşınıyorsun. Sen de kaşınıyorsun. Sen abi dalga mı geçiyorsunuz benimle? Abi oha. Oh. Lan şerefsiz, sen kendi kendi lordunu nasıl yenersin? Nasıl saldırırsın? Bir üç kişiyle daha savaşalım. Ee, bakalım. Hayır, savaşmanın anlamı ne? Böyle eğitim vermeyi veremiyor muyuz sana? Ustaya versek, onlar eğitime verserse böyle bir beş on dakikamızı alsa, tabi ben C T R ile Space ile direkt zamanı kısaltırım. Bu arada üç kişi saniyeye aldık ya. Çok güzel oldu. Şöyle üç kişi daha. Ben bunu e, asker toplayıp bir dahaki bölüm asker toplayıp güçlendirip göstereceğim, merak etmeyin. Hani bugün ilk bölüm diye böyle kaldı. Ama yarınki bölüm ben adam topladıktan sonra böyle hepsini bir yaya yaptıktan sonra getireceğim. Yalnız bizim adamı bir şeyler bir şeyler. Şimdi ayrılalım buradan. Gruba bakalım kaç kişi? beş kişi, çok güzel. beş kişi de dinar yok. Hmm. Neyse şimdi biz haydut buluruz. İlla ki haydutlar bizi tutar. Şöyle şurada görmüştüm sanki bir iki, iki efendim diyelim. Ben yanlışlıkla dokundum. Emir Gıhanava. Ya isme bakar mısınız? Hadi Emir güzel isim. De Gıhanava ne demek? Yanlışlıkla hile yaptık. Beyler özür dilerim. Ya ben bu hileyi yapayım mı arkadaşlar? Yani hile dedim. Hani şöyle T'ye basınca kim nereden geçiyor falan diye. Siz bana söylerseniz Teslim ol ya da öl diyelim. E, tabi normal hileyi asla ve asla kullanmayacağım. Hani oradan oraya ışınlanma gibi hileleri asla kullanmayacağım. Belki şu etrafta kim var kim yok diye bana da şöyle bir stratejik bir şey düşünelim. Şuraya bir toplansınlar diyeceğim de bunların hepsi. Hepsi abi hepsi. Hepsi atlı abi bunlar. Abi ben işte Saranlık'ta bu yüzden başlamak istiyordum. Ay başlamam, başlamak istemiyordum. Herkes olduğu yerde kalsın. Yerini korusun herkes. Şöyle ben şöyle askerler şöyle, yalnız biz fena kayıp veriyoruz ya. Sen niye askerime, benim askerime ok atıyorsun? Yay atıyorsun, yay atıyorsun, ok, yay nasıl atıyorsun? Ok atıyorsun. Abi gel gel, ben senin kelleni alacağım abi. Gel lan buraya. Şerefsizin çocuğu. Atları olmasa hiçbir şey beyler. Ama bunlarda bir kergit suratı var. Hani bunlar harami olduğu için kergitli de olabilirler. Yani her neden olabilir. Şöyle bir uğramadık mı? Hmm. Abi bu savaşı kaybettik. Yüzde yüz. Uf, çok güzel vurduk. Şöyle bir kellesine doğru vurabilirsek çok güzel olur. Evet, çok güzel aldık birisini en azından. Şöyle kestik, iki iki oldu. Hadi şöyle devam edelim böyle. Yalnız kargı vuruşu mu yedim ben? Çok kötü oldu. Gel buraya gel. Ben seni şöyle kundaklı yerle bir şöyle güzel bir vuruş yaptım sana. Uf, yalnız fena oldu. Ya abi ne yapacağız ya? Bizim adamlar da aha. Lan onu indirin lan. Dur onu ben indireyim hatta. Aha. Helal olsun bizim adama. Şöyle gelmedi mi o ya? Hadi bizim adam alırsın. Abi sen gel buraya. Yalnız ikiye iki miyiz? Aha. Öldük, öleceğiz. Yalnız şöyle koruyalım kendimizi.
Ya tek tek gelseniz adamsınız. Çok güzel, çok güzel. Ben direkt şunu şöyle bileyim. Şöyle şunun kellesini alırsam. Aldık mı? Tamam, kazanmışık. Nidalar yükseldi. Çok güzel kazanmışık. Da asker verdik. Bu nasıl oluyordu ya? Böyle olmuyor muydu? Nasıl oluyordu ya? Böyle olmuyor muydu? Bir şey yapıyorduk. He. Tamam, anladım. Hatırladım. Sen at. Gel bana. Tamam, kaç para kazandık? iki yüz on iki dinar kazanmışık. Bakalım kaç yılımız var. Kıdemli mi yapsam, avcı mı yapsam? Kıdemli yayası yapalım şimdilik. Yayası olarak terfi edelim. Ee, şuradan asker alalım. iki yüz on iki dinarımız varken hazır. Toplayalım. Ee, bir dahaki ele bırakmayacağım hani bu asker toplamada askerlerin levelini atlamakta. Hepsini ben böyle tabii fazla bir şey yapamam çünkü dinar yetmez. Hani hile olmasın diye. Böyle hepsini Y'ye falan yapmaya çalışırım. dokuz askerin ondan on sekiz askerine karşı savaş hazır dedi. Hmm. Eh, hadi düşmana hücum edelim bari. Herkes burada bir kalsın. Şöyle biz onları bekleyelim çünkü onlar yüzde yüz atlı. Evet, ben bildiğim şöyle ben şuradan kundaklı yaylarla başlayayım. Şöyle şuradan ona bir vurursak çok güzel olur. Hayır yani. Hayır, insan eline bir kılıç alır. Bunlar şöyle benim adamları tabii ki de felç ettiler ve gittiler. Şu gel lan buraya. Belki benim ooo, benim adamları felç ettiler yalnız ya. Bak bu kötü oldu. Tabii ben direkt öldüm. Zaten benim adamları bayağı iyi. İşte bak. İşte bakalım envantere giremiyor muyuz? Neyse arkadaşlar, e, biz bir kurtulalım. Ben ya diğer bölümü ben diğer bölümü şöyle e, askerleri her şeyini askerlerini falan topladıktan sonra ben başlarım videoyu çekmeye. Bu video böyle olsun bakalım. E, iş, ya biraz başladı. İlk videom kısa oldu. Neden? Çünkü Mount and Blade Warband'da hiçbir şey yapamadığımızdan dolayı ilk video böyle oldu. Hatta şu Bariye şehrine biz bir gidelim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça